Şimdi sizi tabii yakalamışken biz bol bol dış işlerinde neler oluyor, dışarıda ne oluyor sorasımız var ama bir yandan da seçim gündemi var, onu da sormadan geçemeyeceğiz.
Doğru. Her siyaset yereldir.
Böyle bir oraya bir oraya gide gele gideceğiz programı. O yüzden sizden de bu işte anlayış istiyorum, rica ediyorum. Siz AK Parti'nin kurucularındansınız. Yani partiyi ilk 2001'de kuran ekiptensiniz.
Evet, 73 kurucudan bir tanesiyim ben.
Evet, bir tanesiniz. Neredeyse 10 senenizde bakansınız benim bildiğim kadarıyla, değil mi? 9. seneye yaklaşıyorsunuz.
8,5 sene Dışişleri Bakanı, bir 8 ayda Avrupa Birliği Bakanlığım var. Dolayısıyla 9 seneyi geçti.
Şu 20 senede memleketin görmediği badire kalmadı yani her anlamda. Az kalsın Rusya, Ukrayna'da Dünya Savaşı da görecektik. Şu 20 seneye geri dönüp baktığınız zaman yani her ülke sizden daha çok bir kişi daha var Cumhuriyet tarihinde yanılmıyorsam, değil mi? Bakanlık yapmış. Siz ikincisiniz en uzun süre.
Evet, evet, Tevfik Rüştü Aras var. 1925 38, 10, 11 Kasım'a kadar. Yani Atatürk vefat ettikten bir gün sonra yeni bakan görevi devralıyor. Dolayısıyla 13 sene 8 ay, 25'ten 38'in sonuna kadar, Kasım'a kadar bakanlık yapmıştır. Ben ikinci sıradayım şu anda.
Ve siz çok stratejik bir bakanlıktasınız. Yani Dışişleri Bakanlığı gibi, yani ülkenin kalbi orası. Ne görüyorsunuz?
Son 20 yılı mı anlatayım?
Hayır, bugünü görün, anlatın bana.
Son 20 yılı özellikle anlatmamızı istemiyorlar da o yüzden söyledim.
2023 nasıl bir Türkiye görüyorsunuz?
Biz geçmişle elbette kıyaslama yapıyoruz ama rakamlarla kıyaslama yapıyoruz. Geçmişle hesabımız yok. Cumhuriyetimize gurur duyuyoruz. 100. yılını idrak ediyoruz. İkinci yüzyılına girdik ve bir hedef koyduk. Tabii bu seçim 14 Mayıs seçimleri ülkemiz için kritik bir seçim olacak. Seçimin kimler arasında geçtiği de açıkça ortadadır. Bir taraftan Cumhur İttifakı, bir tarafta da Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu altılı, yedili, bazen sekizli de diyorlar bir ittifak. İki ittifak arasında geçiyor. Sonuçta seçim sonuçlarını biz gayet iyi görüyoruz. İlk turda inşallah 14 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar kazanacak.
Öyle mi?
Anketler de böyle söylüyor. Taban da böyle söylüyor.
Anketler ilk turda bitiyor diyor mu size? Bizim gördüğümüz anketler ilk turda bitiyor demiyor çünkü.
Anketler, sizin hangi anketleri gördüğünüzü bilmiyorum ama biz 4-5 tane anket bir. İkincisi bir de yabancıların yaptığı anketleri de görüyoruz.
Nasıl yabancıların yaptı derken?
Yani burada büyükelçilikler, Ankara'da büyükelçilikler de anket yapıyorlar sürekli.
Evet. Niye yapıyorlar bunu?
Çünkü Türkiye'deki tabloyu, siyasi tabloyu görmek istiyorlar.
Bu rutin bir şey midir yani? Yapar mı?
Tabii yaparlar.
Hmm.
Başka zamanda yaparlar. Yerel seçimlerde de yaparlar. Ülkelerine bilgi vermek isterler. Ona göre herkes pozisyon alır. Dolayısıyla görürler. Hatta geçenlerde bir arkadaşımız yurt dışında, ismini vermeyeyim. Ya dedi durum kötü mü dedi. Yo dedim, nereden çıktı dedi. Ya dedi Euronews'ta dedi bir anket yayınladılar dedi. Arada 20 puan fark var dedi. Dedim ki doğru bilgiyi almak istersen, hadi ben bir tarafım. Neticede AK Parti'nin kurucu üyesiyim. Cumhurbaşkanımızın Dışişleri Bakanıyım, ülkemin Dışişleri Bakanıyım. AK Parti'den siyaset yapıyorum. Dolayısıyla sizin büyükelçiye sor, o size dedim. Ama Dışişleri Bakanı değil, daha üst düzey görevde olan birisi.
O dedim diğer büyükelçiler paylaşıyor. Bazı birkaç batılı ülke yaptırıyor bu anketleri. O size daha sonra sağlıklı bilgiyi verir. Sonra 3 gün sonra döndü, ya dedi öğrendim dedi. Hiç öyle dedi yayınladığı gibi değil. Tabii Euronews'ta biliyorsunuz eski FETÖ'cüler var vesaire. Onlar taraflı şeyler yapabilir. Türkiye'de de bakıyorum yani Cumhurbaşkanımızla Kemal Kılıçdaroğlu arasında 20 puan fark gösteriyorlar. Yani buna çocuk bile inanmaz. Neticede bizim gördüğümüz ve yapılan anketlerde inşallah bu ilk turda